Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa, savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda.
Arkadaşlar hepinize selamlar, saygılar. Oziman Video'ya hoş geldiniz. Bugün Forest'ta biliyorsunuz ki tüpümüzü almıştık. Dalış tüpümüzü. Şimdi o dalış tüpüyle bir yere gideceğiz. Oraya dalacağız ve oradan aldığımız envanterle değişik şeyler yapacağız. Ben de tam ne yapacağımızı bilmiyorum ama değişik şeyler olduğunun şeyini aldım, tüyosunu. O yüzden arkadaşlar sizler de hoş geldiniz bu arada yanıma ve sizleri takipteyim.
Yine meşhur ağacımızın oradan geçiyoruz. Avatar'daki gibi bu da yıkamadığımız, kıramadığımız ağaç. Kesilmiyor hiçbir şekilde. Aslında Osman buraya ufak bir inşaat yapıp da başka bir zaman buraya eğer istersen şey yapalım. Zombileri çağırmak için cihazımızı kullanalım.
Sonra yağmalayalım mı onları diyorsun yani?
Tuzaklar hazırlayalım. Tuzaklarımıza düşsünler. Kalanları da biz alalım abi. Hazır mısınız?
Buradan mı yürüyeceğiz? Karşıya mı yüzüyoruz? Şu an
Abi istiyorsan köpek balığı var. Yüzmeyelim. Gelin bir sandal yapalım ya. Yakın ama. Burada suyun altında bir giriş var. Ve bir kütüğe bağlı halat var abi.
tamam.
Onu bulacağız.
Tam sandala şey açıyor musunuz?
Öyle yapalım hatta. Bir proje açayım. Ağaç keselim. En ufağından bir tane yapalım.
Bitti zaten.
Aynen. Süper. Kalabalık olunca da böyle işte abi.
Aha düştük. Dur lan düştük düştük. Allah Allah niye çıkamıyorum oğlum ben buraya? Az kıyıya yaklaşsana ya.
Köşesinden çık abi.
Heh. Evet devam.
Geç. Şimdi ben eski düştü mü Burak?
Burak düştü. Evet.
Abi küçük yap.
Düşmüşüm evet. Çıkarım çıkarım.
Çıkamadı.
Şimdi ben biraz tabii uzun zaman oldu için inşaat çıktı mı?
Çıkamadı.
Herkes
Çıkamadı.
Yok.
burada mı?
Çıkamadım.
Burak çıkamadı, geri git abi.
Tamam.
Çıktım.
Çıktım.
Hop. Bu sefer yine düştüm.
<laughs> Tamam. Abi hareket etmeyin gidelim.
Tamam hadi.
Düşen yok değil mi?
Yok.
Dur Burak buradaysa sıkıntı yok demek.
Tamam.
Aa elime kuş kondu lan.
Şimdi
Aa
evet <laughs> Şeye bakın abi. Yerde bir odun arıyoruz. Oduna bağlı halat olacak suyun altında. Tam yerine dediğim gibi ben yine uzun bir süre olduğu için oynamayalı. Buralarda bir yerlerde, kıyıda, geride de şu an bırakmış olma ihtimali yüksek.
Şu olabilir mi ya? Tam kıyıda bir tane var. Fişek at.
Yok o değil. O değil ama buralarda bir yerde birazdan çıkacak zaten karşımıza ama.
Ha. Halat bağlı bir odun.
Evet, bir odun arıyoruz. Suda ufaktan böyle yaklaşınca görebileceğimiz. Kıyıya da yakın.
Geri.
Neredeydi?
Onu arıyorum abi.
Ulan
Suyun tam dibinde miydi?
bir tane odunun peşinde
Yok yok. Burada bir yerde olması lazım.
Abi belki de
Tekne hizasındaydı. Ha burada buldum. Hizaya gidiyorum.
dön Can.
Can akşam buldun gündüz bulamazsın artık kardeşim.
Bak bak bul.
Bulduk bulduk, tamam biz bulduk. Burada burada.
Benim bulunduğum yerde değil mi?
Yok yok, olduğum yerde şu an. Burak
Ya tam
Aa, burada bir
sağ ol.
karşına meyvesi.
kütük var. Bir saniye. Benim yanımda kütük.
Burak buldu.
Ben bulmuştum zaten ama
Vay be.
Şu an buradayız. Abdullah. Burak buradayız abi.
Bir de aşağı şey yapacağım abi.
Ne yapacağız şimdi bu kütüğü?
Şimdi tüpümüzü takmamız lazım. Takmadık. Karaya çıkacağız. <laughs>
tekneden takamıyor muyuz?
Teknede takarız da. Ha geldiniz mi? Nereye gitti lan? Tahta yok.
Atlıyor muyuz?
Hadi atlıyoruz.
Atlayacağız da. Nereye gitti o?
Kim?
Abi hepimiz buradayız.
Kütüğü bu.
Teknedeyiz.
Yok kütük nereye gitti?
Tam kütüğü arıyorum abi. Nereye?
Kütük burada.
Kütük hemen benim altımda. Aşağı mı iniyoruz?
Heh, altımızdaymış. Aynen aşağı iniyoruz abi.
Halata mı tutunacağız?
O ne oğlum? Bir şey geğirdi lan benim etrafımda.
<chuckles> Evet.
Zombiler. <laughs>
Ne yapacağız?
Nereye gidiyoruz?
Ha, abi burada girme yeri var.
Heh. Burada aynen E'ye basın abi burada. Benim yanıma gelin. E basın. Giriyor dibe.
Buram Volkan abi.
Burası burası.
Oo çok kasıyor. 20 FPS'e düştü. Heh düzeldi.
İlk girerken böyle bir şey yapıyor.
Ben şu an nerede olduğumu bilmiyorum.
Dostlar burada şey arıyoruz. Küçük bir kağıt ve bir proje var. Kule projesi. Onu alacağız ki envanterimize eklenmiş olacak. Durum bundan ibaret. Tabii ki bazı yine bir sürü şey buluyoruzdur. Ben uzun zaman oldu dediğim gibi. Başka şeyler de bulursak alacağız.
El fenerimizi atalım.
Aldım ben abi. Burada.
Tamam, herkes alsın.
Nerede? Heh, burada.
Burada abi.
Envanterine eklemiş olacak.
Nerede la? Ben de alamadım.
Bak ben kilise buldum bir tane. Burada kilise var. Kilise eklendi.
Adidas logosu.
Ben bir şey alamıyorum şu an. Niye böyle oldu?
Biraz geri git gel. Kalabalığız ya, hepimizin alması lazım. Benim bulduğum kiliseydi. Bakayım ben bir teyit edeyim. Evet, kilise geldi abi.
Ben hala alamadım.
Kulemiz bu değil. Kuleyi bulacağız. Kule bu değil.
Nerede abi o plan? Ben hala bulamadım.
Bak kiliseyi alsın herkes. O burada.
Abi envanterde nerede?
Abi nerede? Kilise nerede?
Bir de kule, kilise orada Osman.
Ha, hiçbir şey alacak bir şey yok ki burada.
Not. O zaman belki almışsındır. B'ye bas bakalım. B'nin en sonunda, defterin en sonunda kilise işareti var mı? Haç işareti çıkması gerekiyor.
Var.
Bende var, almışım.
Bende de var.
Ha, bende de var evet.
Tamam, onu aldık. O eklendi. Şimdi kuleyi ekleyeceğiz abi. Kulenin projesini burada bulmamız gerekiyor. Dediğim gibi
Burası ufak bir alan.
buradan bir yere çıkıyordur muhakkak. Bu geldiğimiz yer mi?
Yok hayır. Ha, evet geldiğimize.
Geldiğimiz yer değil mi?
Bir daha girelim.
Şeye çıktı. Böyle içerik olmaz ki abi. Neyse bu kilise olsun abi. Suyun ortasında o zaman bir tane daha mı kütük var? Yanlış kütüğe mi geldim?
Abi şu anda bulduğumuz plan var ya. Ona nereden bakıyoruz?
Evet.
Yani envanterde.
B'ye basıyorsun.
Evet abi.
O en sonunda haç işaretini görüyorsan almışsın demektir.
Ben aldım da. At işareti.
Bu şeyi nasıl almış olduğumuzu anlayacağız. Belki E basarken onu da aldık.
Ona da bakalım. Yok, almamışız. Onun yanında çıkacak kulede. Onu almamış. Yine ben teyit edeyim. SOS'ten sonrasında maalesef notlar bölümü boş. Bunu almadık. Ve ben burası diye hatırlıyorum. Bir sene öncenin <laughs> tabii ki şey ama bir alan abi
Biz burada ne arıyorduk abi?
kule.
Kule yapmamız için aynı bu kilisedeki gibi şey defter olayı, kitap olayı.
Evet. Mesela şu an kilise yapabileceğiz evimize.
Farklı bir kütük mü acaba?
Nasıl?
Farklı bir kütük mü acaba bu arayacağımız? Başka bir kütük mü?
Olma ihtimali yüksek abi. Demek ki iki tane var.
Ya da burada farklı bir tünel girişi var mıydı?
Zannetmiyorum. Benim hatırladığım zaten tek seferde hemen kuleye inen yerde. Şu an diğerini bulduk galiba.
Yani rehberiniz olarak arkadaşlar bayağı bir eskiden oynadığım için ihtiyar bir oyuncu gözüyle bakabilirsiniz. Burası değil ama ben söyleyeyim. Bir yer daha var. Bunun gibi küçük olan ve orayı da birazdan bulacağız.
Ben şöyle bir gideyim bakayım şunun arkasından.
Bir tane daha var abi.
Yani kaç tane olabilir ki aslında böyle bir şey?
Abi bir tane daha var da bir bakacağım ya şuraya. Şu an tekneyle dolaştığım yerde ben buldum. Muhtemelen orası.
Arkadaşlar bu videoda kiliseyi bulmuş olalım. Bir sonraki videoda da artık diğer envanteri bulur. Oradan da kuleyi yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene, hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa. Savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda. Her türlü oyunun efsanesi tabi simülasyonunda ustası kendisi. Taramalı tüfek alıp oyuna bir girer. Menajerlikte bundan bir tanesi. FIFA'cı.